Hepinize selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda Eminönü Lale Festivali'nde röportaj yapacağız. Röportajın konusu ise bir ülkeyi eğitim mi kalkındırır yoksa para mı?
Kesinlikle bir ülkenin kalkınması için eğitim şart. Eğitimli bireyler, eğitimli çocuklar yetiştirmek çok önemli. Her ne kadar biz eğitimcilere düşse de ilk başta bu aileden geliyor ve aile bilinçli bir şekilde çocuklara eğitimi aşılamalı ve onlara yolda yardımcı olmalı diye
Eğitim kalkındırır çünkü birilerinin okuyup bir yere gelmesi, ileride zaten hani meslek sahibi olduktan sonra para kazanabilirler. E kazandıklarında ülke ekonomisi için kullanırlar. Bence o yüzden.
Şimdi şöyle, eee, eğitim, insanlar eğitimli olursa eğitim seviyesi yüksek olur. Yani üniversite mezunu çok olur. Bu sefer de kafası çalışan insan sayısı fazla olduğu için bu sefer de ekonomi fazla gelişir. Ekonomi geliştiği zaman da para gelir.
Bence para. Çünkü bir ülkenin e, ekonomik geliri fazla olmayınca e, çok okuyan da olmaz. O yüzden para diye düşünüyorum. Önce para.
Zengin. Eğitim çünkü e, eğitim olmayan bir ülkede cahil insanlar yetişir ve böylece zaten para da kazanılamaz. Ülkede kalkınamaz.
Bence ikisi de olmalı çünkü e, ekonomik gelir olmadığı zaman okuyan da olmuyor. Okuyan sayısı az oluyor. Bir ailenin geliri yani orta derece, derece ise çocuğunu da okutabilir. Hani eğitim de olmalı bence. İkisi de olmalı.
Soruyu alayım.
Bir ülkeyi eğitim mi kalkındırır yoksa para mı?
Ee, kesinlikle eğitim diyorum ama tercihim para.
Neden?
Para olmadan hiçbir şey olmaz. Ama tabii ki de eğitim de önceliklidir.
Neydi? Bir ülkeyi eğitim mi kalkındırır, para mı? Bence eğitim.
Neden?
Şöyle düşün. Merdivenler var. Merdivenin ilk basamağı yok. İlk basamağı yok ama diğer basamakları var. İlk basamağını sence eğitim mi daha güçlendirir yoksa para mı?
Para. Para.
Ve kalan basamakları. Para. Niye para abi? Biraz mantıklı düşünün ya. Bak.
Lan merdiven diyor. Merdivenin malı neyden? Çimenden oluyor. Çimen ne? Eğitimi kaldırır, kalkındırır para mı? Şimdi bana göre eğitim kalkındırır çünkü bir ülke eğitimsiz olursa, cahil olursa bu cahil insanlara ne kadar para verirsen ver bu parayla hiçbir şey yapamazlar.
Ve aynen.
Ee, veya şöyle diyeyim, eğitimli insan elinde hiçbir şey yok yokken bile taşlarla veya kumla, ağaçlarla herhangi bir şey yapıp para kazanabilir. Ama cahil bir insana para verirsen bunda bir şey olacağını düşünmüyorum. Ben işte o yüzden o, o, e, o olaydan dolayı eğitim diyorum.
E, Bence eğitim kalkındırır. Çünkü hani eğitim görüp de para kazanıp sonradan o parayla ülke hani şey yapar. Cümleyi kuramadım.
Arkadaşım dediğine katılıyorum. Eğitim olmadan paranın hiçbir anlamı yok. Eğitim olduktan sonra parayı nasıl harcayacağına da karar verebilirsin.
Baba.